Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün normal e, işti, şuydu, buydu. Gülmekti, eğlenmekti yok. Bugün sadece birazcık sizlerle sohbet etmek istiyorum. Sizlerle bazı konularda uzlaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu milyonlarca açıkladığım halde bazı şeyleri papağan gibi sürekli tekrarlayan insanlara birkaç bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk önce şuna değinmek istiyorum. Yani nereden nasıl konuşacağımı pek fazla bilmiyorum ama başlayacağım olaya. Şimdi bazı takipçilerim maalesef ki videolarımı sonuna kadar izlemiyorlar. İzlemediği gibi hemen e, çat diye yorumlara koşuyorlar. E, ve bazıları da maalesef ki eski videolarımı hiçbir şekilde izlemiyorlar. Eski Onur nasıl? E, hiç bilmeden beni yargılıyorlar aslında arkadaşlar. Mesela e, defalarca, milyonlarca açıkladığım halde sürekli işte Onur neden babana yardım etmiyorsun? Onur neden ev işini yapıyorsun da dışarı işlerini yapmıyorsun falan filan diye sürekli söylüyorsunuz. Ben artık çok yoruldum. Milyonlarca açıkladım bu konuyu. Ben arkadaşlar ev işini de yapıyorum. Akşama kadar çocuk da bakıyorum. Dışarılardaki işlere de koşmaya çalışıyorum. Keza ki yapıyorum. Arpa buğday çekiyorum. Şu an harman hasat zamanı. Bunlara yardım ediyorum. Onun dışında ben zaten bir yıl boyunca üniversite sınavına hazırlandım. Evde Umay oldu. Annem geldi dışarı işleriyle uğraştı. Hani dışarı işten kastım hani ineğe bakmak, ahırı temizlemek, saman doldurup hayvanlara bakmak. Anladınız mı? Babamgilin kışınki işleri sadece bunlardı. Ama sizler maalesef ki şey diyordunuz işte. Dışarı işlerini yapacaksın. Ondan sonra dışarı işleri bittikten sonra ev işini yapacaksın. Ev işi bittikten sonra Umay'a bakacaksın. Ondan sonra vaktin kalırsa ders çalış. Sizin çocuklarınızın canı canda, bizimki can değil mi arkadaşlar? Ben bir yıl boyunca o kadar çok zorlu bir mücadelenin ardından Y K S sınavına girdim. Ve şu an Y K S sınavının açıklanmasına on gün kaldı. Çok korkuyorum yani ben hadi kötü sonuç alırsam ne yapacağım? yirmi bir yaşına gireceğim. Hayatımda elle tutulur bir şeyim yok. Anladınız mı? Bir şeyim yok. Hala siz bana git tarlaya çalış. Ne bileyim babana yardım et. Şunu yap bunu yap. Arkadaşlar yirmi bir yaşına geldim. Sorumluluklarım var. Benim de kendime ait bir yaşantım olsun istiyorum. Yani siz hiç mi kendinizi bazı konularda düşünmüyorsunuz? Ben yeterince evde yani çok ama çok çalıştığımı düşünüyorum yani. Bunu görmeyecek kadar bazı insanlar kör olamaz. Yani bazı insanlar Ciddi anlamda size söylüyorum yani bu kadar şey olamazsınız, kötü kalpli olamazsınız. Ben köle miyim? Ya da alnımda köle falan mı yazıyor işte? Onur Atahan köle. Ne istiyorsunuz siz arkadaşlar? Sabahleyin erken saatlerde kalksın Onur. Zaten keza erken saatlerde kalkıyorum. altı buçuk yedi gibi kalkıyorum da. İşte sabahleyin beşte kalksın Onur. İnekleri sağsın. Ahırı temizlesin. Eve gelsin, ev işini yapsın. Ondan sonra Umay'a akşama kadar baksın. Ondan sonra vakti kalırsa kendine bir vakit ayırsın mı düşünüyorsunuz? Arkadaşlar benim de psikolojim kalmadı. Ben de mental sağlığım şu an çok yordum. Kötü hissediyorum kendimi. Sürekli böyle olumsuz şeylere odaklanıyorum. Olumsuz şeyler düşünüyorum. Neden? Niye ben bunu düşünüyorum? yirmi bir yaşında neden ben bunu düşünüyorum? Niye bunları düşüneyim yani? yirmi bir yaşındaki bir genç ne yapabilir? Ee, kendini geliştirebilir. Alanında neyse ona odaklanabilir. Mesela ben oyuncu olmayı çok isterdim. Çok istiyorum da hala. Ama elimde tutulur bir eğitimim var mı? Oyunculuk eğitim? Yok. Alsaydım on defa şu an farklı bir konumda olabilirdim yani. Ama yok. Yapılamıyor yani. Siz maalesef bizler, yani bizler, yani hepimiz daha doğrusu doğuyoruz. Ee, bize bir kader belirleniyor. Bir ailenin içinde doğuyoruz. Ve ailenin içindeki sorumlulukları maalesef yani yapıyoruz. Bazı şeylere maruz kalıyoruz. Kötü insanlara maruz kalıyoruz. Kötü akrabalara maruz kalıyoruz. Onca kötülüğün içerisinde kendimizi iyileştirmeye, güzel şeyler yapmaya adıyoruz. Ama bizim toplumumuz maalesef belli kalıpları olduğu için o kalıbın dışından çıkmaya asla müsaade etmiyorlar. Örneğin cinsiyet konusuna geçelim. Şu diğer konuyu kapatalım, cinsiyet konusuna geçelim. Bu kanalı açtığım dakikadan beri, annemin kanalını açtığından beri bana söylemediğiniz ağır cümleler, söylemediğiniz laflar, her bir şeyleri ben işittim, duydum. Kasabada da duydum. Her zaman da duymaya devam ediyorum. Mesela saçım konusunda alay ediyordunuz işte. Bu nasıl saç stili, işte bu sana yakışmıyor, kadın gibisin falan filan. Bir sürü ağza alınmayacak kelimeler kullandınız. Keza sizin çocuklarınız bu kelimeler kullanılırsa acaba kendinizi nasıl hissedersiniz? İşte bu toplumun en büyük sorunu empati yeteneği kurmamak arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi ailesinden sevgi görmüyor. Ondan ailesinden sevgi görmeyen ebeveynler, daha doğrusu dur tırnak içinde söylüyorum. Mesela bir anne kendi annesinden sevgi görmüyor. Kendi babasından sevgi görmüyor.
Ondan sonra görmediği için de bunu çocuklarına yansıtamıyor, yansıtmıyor. İşte empati yeteneği böyle gelişmiyor yani. Mesela birçok insan okulmamış yani, eğitim görmemiş. Topu toplasan üçüncü sınıfa zor giden insan gelmiş burada beni eleştiriyor, anladınız mı? Hani bir bilgi sahibi yok. Mesela ona bir eline bir bilgi verilmiş. Al canım sen bunu git kullan, topluma kullan, kendine kullan. Aynı kalıp içerisinde sürekli aynı insanlar aynı şeyleri kullanıyorlar, aynı cümleleri sarf ediyorlar. Aynı kalıp içerisinde hayatını maalesef sürdürüp gidiyorlar. Ve bundan maalesef bizler de etkileniyoruz. Ben çok etkileniyorum bu sosyal medyadan. Bu sosyal medya benim işim. Ben geliyorum, işimi yapıyorum, çekiyorum vlogumu atıp paylaşıp insanlara yorumlarına bakıyorum, paramı kazanıyorum. Anladınız mı? Ben normalde on üç saatte çalışan bir insandım. Ben sabahın sekiz buçuğunda dönerciye giderdim. Oraların hepsini yıkardım. Komple her yeri yıkardım. Yıkadıktan sonra garsonluğa başlardım. Gece bir buçuğa kadar garsonluğumu yapardım. Affedersiniz eşek gibi çalışırdım. Yorulurdum, ayaklarımın altı su böyle kabarırdı yani. Sırf böyle aileme muhtaç olmayayım, kendi paramı kendim kazanayım, bir şeyler yapayım diye o on dört on altı yaşlarımda neler neler yapıyordum ben, çalışıyordum, didiniyordum yani. Belki sizin o kıyamadığınız çocuklarınız el bebek gül bebek büyürken ben e, ağır işleri yapıyordum, anladınız mı? Yani o yüzden beni eleştirmeden önce, beni yargılamadan önce ilk önce bir empati yeteneğinizi geliştirin. Kendinizi içinizde bir iç dünyanızda bazı şeyleri sorgulayın. Ondan sonra hiç tanımadığınız insanlara bir şeyler söyleyin. Arkadaşlar siz elinize tableti, telefonunuzu alıyorsunuz. O oynatma butonuna basıyorsunuz. Onur Atahan'ı anca o benim çektiğim videolar kadar beni tanıyabiliyorsunuz, anladınız mı? Benim ne yaşadığımı, nasıl bir çocukluk yaşadığımı, nasıl bir ailede büyüdüğümü bilmiyorsunuz. Ailem kötü diye bunu söylemiyorum. Ama herkes tabii ki de bazı şeyleri beğenemez yani. Bazı şeyleri yakıştıramaz kendine, anladın mı? Mesela ben şahsen e, kasabamı çok seviyorum ama e, kasabama, kasabada şu an yaşamak istemiyorum, anladınız mı? Hani dünya çok büyük bir yer yani. Çok gezilecek yerler var, çok güzel yerler var. Gezip görmek, yani çok güzel yerler var, anladınız mı? Hani sadece bu kasabadan ibaret değil yani. Mesela bir takipçimiz geldi geçen Adana'dan. Hani diyor ki anam diyor buralar nasıl kuraklık diyor. Siz burada nasıl yaşıyorsunuz diyor. Hani yanlış bir şey söylemiyor aslında. Doğru bir şey söylüyor. Biz maalesef ki bu büyüdüğümüz, doğduğumuz yerleri e, benimseyip orada yaşamayı tercih ediyoruz bazı insanlar. Öyle yapıyorlar.
Ee, ama bazı insanlar da maalesef göç etmek istiyor, sevmiyor bulunduğu konumu, yakıştırmıyor kendine. Mesela ben her zaman bir İstanbul'da doğup İstanbul'da büyümek isterdim. Mesela İstanbul'daki kişi de köyde yaşamak ister. Hani anladınız mı? Sürekli bir farklı bir bakış açısı vardır yani. Çünkü İstanbul'daki bir insan İstanbul'u bütün benliğiyle benimsemiş, bütün kalbiyle İstanbul'u içine yaşamış bir insan. Mesela ben şu an İstanbul'a gitsem, hani İstanbul'a gittim. İstanbul'a gittiğim an mesela her yere böyle bir gözümle bakıyorum. Hani her şeyi böyle gözümle bir inceliyorum, bakıyorum, etrafta neler var keşfediyorum, anladınız mı? Ama İstanbul'daki yaşayan insan oraları gezmiş, görmüş, keşfetmiş, bütün benliğiyle tatmış bir insan. O yüzden orada yaşamak istemiyor. O kalabalığı çekmek istemiyor. İstanbul o kadar yaşanılacak bir yer değil tabii ki de ama e, bazılarına göre yaşanılacak bir yer, anladınız mı? Demem o ki yani e, bu kadar e, ev işi yaptığım halde, akşama kadar Umay'a baktığım halde, ekstradan dışarı gidip arpa, buğday, şunu bunu yaptığım halde en kötü çocuk olarak yine Onur Atahan'ı gösterdiniz. Sizlere şöyle alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, hala da kötü yorum yazmaya devam ediyor. Birkaç kesim. Herkesi, herkesi şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, kapsamak istemiyorum. Ben de bir çocuğum. yirmi yaşındayım. Sizin gözünüzde ben de bir çocuğum. Benim de geleceğim olsun istiyorum. Ben de bu sadece bu kasabada kalmak istemiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Ben şu an kendimi, affedersiniz, anne gibi hissediyorum. Yemin ederim. Yeni evlenmiş, çocuğu olmuş bir anne gibi hissediyorum. Anladınız mı? Sabah kalkıyorum. Evi topluyorum. Uma'ya bakıyorum akşama kadar. Hani çocuk bakmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Şu an lohusa dönemindeki bir kadına sorun bakalım. Çocuk bakmak kolay bir şey mi? Asla kolay bir şey değil. Artık ben yani bazen yatağımda yatıyorum, bebek ağlamasını duyuyorum, anladın mı? O kadar psikolojim bozulmuş ki Umay'ın sesinden. Hani Umay'ımı çok seviyorum. Asla ona baktığım için şey yapmıyorum. Ama e, hani ben hayatımda birçok şey için fedakarlık yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. O yüzden yani bazen bazı şeyleri tartıp düşünün yani. Hiç tanımadığınız insanları, sadece vlogda izlediğiniz insanları bu şekilde aşağılamaya hakkınız yok arkadaşlar. Hani herkesin hayatında ufak tefek problemleri oluyor. Aile yaşantısında, ailesinde birçok şey oluyor yani. Lütfen artık bunları aşalım. Bazı şeylerde uzlaşalım. Destek olmak istiyorsanız gerçek anlamda destek olun yani. Sırf beni işte Onur Atahan'ı izliyorum işte, ondan sonra dur bir şu Onur Atahan'a kötü yorumlar yazayım, onu üzeyim kafasında olmayın. Bazı şeyler sizin göründüğünüz gibi değil. Bazı gerçekler sizin gördüğünüz gerçekler gibi değil. Kamera arkasında neler yaşandı, neler döndüğünü hiçbiriniz bilemezsiniz yani. Ben yani bilmiyorum arkadaşlar ya.
<sighs> Neyse, sakin olacağım. Mantıklı düşüneceğim. Mesela bazı insanlar hani e, şey söylüyorlar işte. Babanla neden konuşmuyorsun? İşte ailenle neden soğuk davranıyorsun? İşte ailen seni reddetmiş. Bu konuşma tarzın yüzünden ailen seni sevmiyor. Ailen o yüzden, ailenin daha doğrusu şöyle kelime kullanıyorsunuz. Ailenin yüz karasısın sen. İşte ailen seni nasıl evde besliyor, nasıl bakıyor falan filan cümleler kuruyorsunuz. Birincisi, evet açıklıyorum. Şu an iki defa açıklıyorum bunu. Babamla konuşmuyorum uzun zamandır. Bayağı bir oldu bir. Yani ona karşı bir saygısızlığım yok. Saygısızlık yapmıyorum. Hangi iş verirse yapıyorum. Ama konuşmuyoruz birbirimizle. Anladınız mı? Çünkü baba bir baba ilişkisi yok aramızda hani. Herkes herkesi sevmek zorunda değil yani. Babam kötü olduğu için onu sevmiyorum anlamına gelmiyor. Ama bazı insanlar anlaşamıyor. Yani ben annemi daha çok seviyorum babamdan. Bunu hiç kimse inkar edemez. Erkekler annesine düşkündür. Kızlar da babasına düşkündür. Babalar kızlarına daha iyi davranır. Oğullarına iyi davranmaz. Yani ben bazen böyle gördüm yani. Ben doğrum bu değil yani. Doğru olan bu değil. Hani böyle lanse edildim, anladınız mı? Hani ben babama asla hiçbir şekilde saygısızlık yapmıyorum. Babam benimle sırf konuşma tarzım yüzünden konuşmuyor değil arkadaşlar. Farklı bir muhabbetler oluyor. Anlaşamıyoruz, konuşamıyoruz yani bazen. Ama ben babamla şey değil yani. Küs değilim öyle işte. Merhaba merhaba hani, anladın mı? Öyle bir baba oğul bir ilişkimiz yok. Yani ben baba duygusunu bilmiyorum şahsen. Nasıl bir duygu olduğunu. Çünkü küçük yaşta bir aramız soğukluk girdi. Hani böyle pek fazla kendimi yakın hissetmiyorum ona yani. Baba duygusunun ne olduğunu pek fazla bilmeyen bir insanım. Ama annelik duygusunu, yani annemin bana hisset, hissettirdiği duyguyu biliyorum yani, anladınız mı? Bundan bahsediyorum yani. Ee, her şey göründüğü gibi olmuyor bu hayatta. Ya ben mutluyum bu halimle. O da mutlu. Pek birbirimize bir saygısızlığımız yok. O yüzden hani diyorsunuz ya niye konuşmuyorsun falan filan. Konuşmuyoruz arkadaşlar. Yani öyle konuşma anlamında değil hani pek fazla bir ilişkimiz yok yani. Konuşuyoruz da öyle samimi bir ilişkimiz yok, anladınız mı? O bana saygısızlık yapmıyor. O benim fikirlerime saygı duyuyor. Ben de onun fikirlerine saygı duyuyorum. Mesela ailede birçok bir şeyi ben yapıyorum yani. Babam da gidiyor dışarı işleri yapıyor yani. Sadece bunu açıklamak istiyorum artık. Ee, sürekli işte babana yardım etmiyorsun diye söylenip durmayın yani. Yeter. Aynı kelimeyi on bin defa yazıp yazıp karşı tarafa ısıtıp ısıtıp koymanın bir anlamı yok. Neyse, bu konuda anlaştığımıza göre başka konuya geçelim. Ay. Tövbe yarabbim. Ay. Arkadaşlar ben o kadar çok renkli bir çocuğum ki. Renkli bir kişiliğim var. Mesela Çok farklı bir düşünce yapım var ya. İnsanlar böyle eğlendiririm, güldürürüm. Hani içim içim böyle kıpır kıpırdı, anladınız mı? Ben öyle ciddi bir çocuk olamam. Resmi bir çocuk olamam yani. Ben her zaman etrafa neşe saçan, şıkır şıkır, her işe koşan bir Onur Atahan oldum yani. Ben arkadaşlar e, mesela orada bir tane kadın var geçen. <sighs> Neyse sinirlenmeyeceğim. Kadın diyor ki işte diyor ne kadar zavallısın diyor. Tek işin diyor çocuk bakmak, ev işi yapmak. Hayatında hiçbir başarın yok diyor. İşte üzülüyorum sana falan filan diyor. İşte adam olsan, erkek olsan gidersin dışarı işleri yaparsın ama kadın olduğun için e, bulaşık yıkıyorsun diyor. Arkadaşlar yani hangi çağda yaşıyoruz? bin dört yüzlerde falan kaldık biz. Yoksa ben mi yanlış duyuyorum ya da görüyorum? Arkadaşlar iki bin yirmi dörtteyiz. Kadın erkeğin eşit olduğunu artık şu bilincinizde bir anlayabilir misiniz ya da kavrayabilir misiniz? Yani ben yatıyorum yatağıma. Ondan sonra kalkıyorum sabahleyin, yatağımı dağınık bırakıp mı gideceğim? Nasıl bir düşünce bu? Esma benim yatağımı toplamak zorunda değil. Ben de onun yatağını toplamak zorunda değilim. Hepimizin bir görevleri var. Yani herkes yediğini toplamak zorunda değil. Hani şey anlamında söylüyorum. Ee, kadına bu kadar yüklenmek zorunda değil yani. Erkeksem erkeğim yani. Mecbur yapmak zorundasın. Bu ev hepimizin evi yani. Kalkacağım, ben de bulaşık yıkayacağım. Ben de kendi yatağımı toplayacağım. Benim yatağımı kalkıp da Esma toplayamaz yani. Tamam toplayabilir de yani. Bu doğru bir şey değil yani. Hayat müşterek. Hepimiz bir işin ucundan tutup hemen o işi bitirip e, rahatça oturup günlük yaşantımıza bakmamız lazım yani. Ben oturup da kalkıp işte Esma'nın hazırladığı kahvaltıyı, Esma'nın temizlediği evi batıramam yani. Buna hakkım yok. Bu doğru olan bir şey değil. Çok yanlış bir düşünce. Mesela ben ileride evlensem ben karıma yardım etmeye çok mutlu, mutluluk duyarım yani, sevinirim. Keza ki şu an yeni evlenen çiftler eğer beni izliyorsanız yani illa ki karınıza yardım etmek zorundasınız yani. O sizin köleniz değil. Yani siz evlendiyseniz evlilik ne demek? İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta yanınızda olmak demek yani. İyi günde de yanınızda olacaksınız, kötü günde de yanınızda olacaksınız. Ben şunu alıp şunu şöyle bıraktığımda bunu Esma alıp kaldırmak zorunda değil. Ben bunu bıraktıysam adam gibi düzgün bir şekilde bunu koymam lazım yani. Gerekiyor. Doğru olan da bu zaten. Ama kadın tutturmuş. Sen erkeksin. Sen şunu yapamazsın. Sen bunu yapamazsın diyor kadın bana. Sen bulaşık yıkayamazsın diyor. Senin annen baban bulaşık... Ay, annen, ablan, kardeşin bulaşık yıkayacak. Yemek yapacaklar. Sen geleceksin, yemeğini yiyeceksin. Dışarı işlerine koşacaksın diyor. Kadın kafasında böyle kurmuş yani. Cinsiyet kavramını maalesef böyle görmüş. Böyle uyguluyor yani.
Herkes sizin gibi sade bir hayat yaşamak zorunda değil. Herkes sizin gibi renksiz olmak zorunda değil. Ben renkli bir kişiliğim. İstediğimi yaparım, istediğimi giyerim, istediğim gibi konuşurum. Konuşmaya da devam edeceğim. Benden memnun değilsen kanalımdan lütfen çık. Rica ediyorum. Benden memnun değilsen lütfen kanalımdan çık. Zorlamıyorum seni asla. <laughs> Günaydın balım. Günaydın. Enerji. Abiye bir öpücük, öpücük yok mu? Abiye bir öpücükler falansa. Abiye bir öpücük yok mu? Sen de mi beni sevmiyorsun? Ha? Bana bak. Pişt. <laughs> Aşkım. Çocuklarınıza lütfen sevgiyle bakın. Sevgiyle yaklaşın. <laughs> Çocuklarınıza lütfen sevgi gösterin. Maalesef sizin sevgisizliğiniz yüzünden bazı ebeveynler çocuklarına sevgi göstermediği için gidiyorlar en aptal insandan sevgi görüp o insandan kazık yiyip hayatı boyunca hiçbir insana güvenemiyorlar. O yüzden şu başı öpmek, sevgi göstermek bu kadar zor bir şey olamaz arkadaşlar. Lütfen çocuklarınıza sevgi gösterin. Çocuk yapmadan önce on defa düşünün ki hayata ben o çocuğu nasıl yetiştirebilirim, o çocuğa nasıl bir hayat sunabilirim diye on defa düşünerek hayatınıza ona göre çocuk getirin. Lütfen arkadaşlar. Yeto yani bu konuda. Balım, hadi videomuzu kapatalım. Seninle güzel güzel vakitler geçirelim. Anladın mı? Köleymişim ya zaten. Köleliğime biraz daha devam edeyim. Okey? Ben her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum. Y K S'de de güzel sonuçlar alacağımı düşünüyorum inşallah. Almasam bile yine de o kötü bölüme gidip o üniversiteyi yazacağım. Üniversitemde gideceğim, okuyacağım, kendimi her türlü bir şekilde geliştireceğim. Asla toplumun bazı saçma sapan kurallara hiçbir şekilde uymayacağım. Ruhumda, bedenimde ne hissediyorsam onu yaşayacağım. Hiçbir şeyden de pişmanlık duymayacağım bu hayatta. İstediğim gibi yaşayacağım arkadaşlar. Ee, bunu bazı insanlara söylüyorum. Kudur. <laughs> Yeter. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Beni anlamışsınızdır. Sizleri şöyle kocaman öpüyorum. İlk ve son kez açıklama yaptım. Bir daha da açıklama yapmayacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin efendim. <laughs> Yarınki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.